Değerli basın mensupları ve değerli misafirlerimiz. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlar, maalesef pandemi salgını sebebiyle vatandaşlarımızın sağlığını düşünerek mümkün olan az katılımla Gelecek Partisi Haliliye ilçesi 1. Olağan Kongresi'ni gerçekleştireceğiz. Gerçekleştireceğimiz kongrenin ilçemize, ilimize, devletimize ve milletimize hayırlı olmasını diliyorum. Gelecek Partisi demek adaletin, barışın, birlik ve beraberliğin sergilendiği yerdir. Etnik, dini ve mezhebi kimlik ayrımına dayalı yaklaşımlara karşı toplumun her kesimini, her bireyini kapsayan bir siyasi anlayışın sözcüsüdür Gelecek Partisi. Gelecek Partisi'nin kutsallığı, kendi nefsine hakim olmuş hak, hukuk, adalet ve liyakat gibi ilkeleri kendine ilke edinen, devletimizin ve milletimizin menfaati için, bu ilkelerin gerçekleşmesi için gecesini gündüzüne katan siz değerli vatandaşlarımızdan oluşmaktadır. Bizlere verilen görev, gönüllülük esasından zorunluluk esası duygusuyla hareket ederek samimiyetle durmadan yolumuza devam edeceğiz. Bizler şikayet etmeye değil, çözüm üretmeye, geçmişe değil, geleceğe, nefrete değil, sevgiye, öfkeye değil, merhamete, korkuya değil, ümide ayarlıyız. Gelecek Partisi hepimizin adresi, hepimizin kaynağı ve hepimizin umut ışığıdır. Gelecek hepimizindir. Gelecek milletimizindir. Gelecek Türkiye'nin diyerek sözü il başkanımıza tevdi etmek istiyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.